Evet, maalesef dünyamızın üzerinde nazar var. Bakar mısınız gözlere? Gözü olanın gözü çıksın. Evet, kimin nazarı, kimin gözü var? Evet, evet buldum. Amerikalıların. Hep Amerikalıların oyunu bunlar. Gözleri çıksın inşallah. <laughs> Amerikalılara ölüm. Evet, normal ekmek yapmaya devam. Yiyip yiyip oturacağız. Başka işimiz yok maalesef. Nohut mayası ekmeğinden sonra normal mayalı ekmek yapacağım. Normal bakkal ekmeği, fırın ekmeği dediğimiz. Yalnız ciddi anlamda çok fazla ekmek tüketiyormuşuz. Dışarıdan ekmek almayınca habire ekmek yapıyorum. Onu fark ettim. Yani ekmeksiz yaşayamayacağız sanırım. En büyük zaafımız muhtemelen ekmek. Diyette bile olsak tam buğday ekmeği, çavdar ekmeği ama illaki hani ekmek tüketen bir toplumuz. Kepek ekmeği, tam tahıllı ekmek. Maşallah bayağı bir ekmekçiyiz, karbonhidratçıyız. Belki de Türkler ondan zeki. Ama tabii ki zekalarını hileden yana kullandıkları için ortaya çok da bir şey çıkmıyor. Karbonhidratın beyni geliştirdiğini söylüyorlar. E bu da bir gerçek. O zaman karbonhidrat tüketelim. Gel bakalım.
Elim bol olduğu doğrudur. Abarttığım doğrudur. Neyse, bunun yoğurmasıyla uzun süre uğraştığımı göstermeyeyim size. Canınız sıkılmasın. Hadi bakalım. Evet, yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi bunu tepsime alıp mayalanmasını bekleyeceğim. Üzerini örtmeyi unutmuyoruz tabii ki. Arkadaşlar, evdeyiz. Dünyanın sonu nereye gidiyor belli değil. Ülkeler çok panik içinde. Yani hiçbir şeyi ısraf etmememiz gerekiyor. Ve ben kalan unlarımı da kaseme alıp eleyip tekrar kullanıyorum. Hani aman ne olacak demeyelim. Gerçekten bir pirinç tanesi bile olsa israf etmeyelim. İsraf haramdır. Maşallah, subhanallah. Hamura bakar mısınız? Evet, şimdi bakkal ekmeğimizi yapalım bakalım. Oh, maşallah, maşallah. Mayanın kokusunun gitmesi için bu işlemi yapıyoruz. Tekrar yoğurma işlemi mayalandıktan sonra. Evet, şimdi tepsiye koyup tekrar tepsi mayası yapacağız. Hamurun güzelliği bu arada. Bir parçaladım. Gerçekten terapi.
Evet, ekmek şeklini veriyoruz. Tepsimize alıyoruz. Yanına arkadaşını da alalım. Üzerini örtüp kabarmasını bekleyelim. Arkadaşlar, bir parça hamurumu poşete koyup buzdolabına koyacağım. Yarın tekrar hamur yoğurup ekmek yapacağım. Hani diyoruz ya, kızım, oğlum git bakkaldan dört tane ekmek al ya da bir tane ekmek al. İnanın eziyetli bir iş. Ekmeklerimizin kıymetini bilelim. Gerçekten israf etmeyelim diyorum. Ekmeklerimiz kabardı maşallah maşallah. Evet, çizgisini çekip fırına gönderiyoruz. Evet bakalım. Haydi fırına. Evet. Ekmeğimiz oldu. Biz şu an çok sıcak. Gerçekten çok güzel kızardı. <laughs> Çok güzel kabardı. Yalnız inanılmaz güzel ama çok sıcak. Şimdi bunu bölüp tereyağını sürüp içine peynir koyup yemesi harika olacak.
Mükemmel. Evet, ekmeğimizin içine de bakalım, sıcak olduğu için bıçakla kesmiyoruz. Elimizle bölüyoruz ve sonuç harika. Muhteşem.
Anne aloe vera.